Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili hayırseverler, şu anda dünyanın en mazlum coğrafyası olan Afrika'dayız. Çad, Afrika Çad'dayız. Burası Aynari bölgesi. Başkent Encemine'ye yaklaşık altı saatlik mesafede olan bir bölge burası. Ee, su kuyusu açılışlarımıza devam ediyoruz. Bugün Aydın Demir ve ailesi su kuyusunu açıyoruz. Aydın Demir ve ailesine çok teşekkür ediyoruz. Ercan Demir'e çok teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarını kabul eylesin. Burası nasıl bir yer? Burası Sahra Çölü'nün altında bir bölge. Ee, Sahra Çölü iklimine sahip bir bölge. Rüzgarlı, güneşli, gün içerisinde otuz beş kırk derecelere varan sıcak, e, geceleri kum fırtınaları olan bir bölge. Ee, insanlar bu bölgede yaşıyorlar. Burası büyük bir köy. Yaklaşık üç yüz üç yüz elli kişinin yaşadığı bir köy. Ee, dolayısıyla burada maalesef şartlar böyle ama burada insanlar bir şekilde yaşıyorlar. Peki nasıl yaşıyorlar? Bizim burada yetişen sadece bir bitki var. Darıya benzeyen bir bitki yetiştiriyorlar. Ee, yılın belli dönemlerinde bir kısmını öğütüp çorba yapıyorlar. Bir kısmını pilav yapıyorlar. Burada lapa tabiriyle geçiyor. Ee, bir kısmını da iyice öğütüp ekmek haline getiriyor. Onu tüketiyorlar çünkü başka bir şey yetişmiyor. Peki su kuyusu olmadan önce ne yapıyorlardı? Her sabah kilometrelerce yol gidip vadi sularından, açık sulardan veya kendi imkanlarıyla açmış oldukları sulardan istifade ediyorlardı. Ancak bu sular bakterili, hastalıklı sular. iki bin on dokuz Dünya Sağlık Örgütü'nün raporuna göre dünyada hala bir nokta bir milyar insan temiz su sıkıntısı çekmekte. Buna bağlı olarak her yıl yedi milyon insan ise hayatını kaybetmekte. İşte o ölümlerin birçoğu da bu bölgelerde gerçekleştirmekte, gerçekleşmekteydi. Ancak elhamdülillah bizler buralara sizlerin sayesinde ulu-, ulaştık, su kuyumuzu açtık. Artık böyle bir sıkıntı kalmayacak. Burada insanlar nasıl eğitim görüyor, çocuklar nasıl eğitim görüyor? Medrese eğitimi görüyor. Sadece bir köyün ileri gelenlerinden imam bu çocuklara medrese eğitimi veriyor. Normal okul yok, hastane yok, yol yok ve sağlık ocağı yok. Bizler de buraya çok zor şartlarda geldik. Ee, yollar tarla yollar. Hemen sağ tarafımda tarla var. Ee, köylülerin yine ekip biçtikleri tarlalardan. Ee, Burada ekip biçiyorlar. Üst, üst tarafta kerpiçten evler var. Ee, burada beton vesaire o tip şeyler yok. Kamu hizmeti yok. Maalesef bu şartlarda yaşamaya çalışıyorlar. Ümmetin biraz e, bu noktada sıkıntısı var bu bölgede. E, Allah yardımcıları olsun. E, Allah bizlerin de yardımcıları olsun. E, su kuyumuzu buradaki hem insanların hem hayvanların istifade edebileceği şekilde inşa ediyoruz. Ee, burada da hayvan yalağı, bizim oralarda öyle tabirle hayvan yalağı yapıyoruz. Çünkü burada hayvancılık, özellikle küçükbaş keçi yetiştiriyorlar. Burada hayvanlar da hatta diğer canlılar da istifade edecekler. Köylüler geldiğimizi e, görünce hemen e, açılış için kovalarını alıp geldiler. Sularını alacaklar. Çok bekletmeyelim. Kuyumuzun açılışına geçelim. Aydın Demir ve ailesine çok teşekkür ediyoruz. Ercan Demir kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah hayırlarını kabul eylesin. Ee, hiç belki hiç bilmedikleri, hiç tanımadıkları coğrafyada bu güzel insanlara hayırlarını yaptıkları için buradan onların adına çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bismillah deyip su kuyumuzun açılışına geçelim inşallah. Ya Allah, Bismillah.